Patron bu boru değil. İyi geçirir hani.
Bak.
What is your name?
Ha, what is your name?
Uh, my name is Ville.
Ah, yes. Yes. Aha, si tamam ya oğlum, işte ana kelime bu. What is your name? Yes. Okay.
You heard me?
Amına koydum şimdi, bak ne yaptım ben ona.
Evet. Adınız nedir?
E?
Sorusu. What's your name? Genelde günlük dilde biz
iki yüz seksen derecenin içine atacağım ve pişecek. Piştikten sonra eminim ki orada akıllanacak. Yanacak ya. İnsan yanınca bir şeyler akıllanır, şey hani şey olur da akıllanır yani. Canı yanar, akıllanır. Okey. Oh. Canlar, abiler, ablalar. E, bugünkü mısır ekmeği yayınımız offline. Da G B I, A P I, dördü bir R <laughs> Zinde kıramadım lan. Neyse, a o topuk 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 sikerler, oraya daha girmem amına koyayım. Oraya beynimi mi sikler ki gireceğim var ya. Ha buraya girerim, abi salağa vururum, oyun biter. Bak ciddi yolun ortasına atladı abi. O çok güzel, çok güzel. Gelsene buraya. Erkek sen buraya gel. Çok Ay amına koyayım, şansımı sikeyim ya. Lan amına koyacağım. Ne sana?
Am buldunuz, sikecek yer mi bulamadınız? Hiç sorun değil. Amasis konutları size sikişecek mekanlar sunuyor. Artık arabada, bağda, tepede, çalı dibinde ayaküstü sikiş derdine son. Amasis konutları sizi bu dertten kurtarıyor. Özel sikiş odalarımızda tek ve çift kişilik baza, salıncak, elektrikli battaniye ve daha sayamadığım
Uber'cim. Taksi. Uber. Aa taksi. My friend, come come. Okay okay.
Yes, yes, I, I run, I run.
Tamam bekle. Uber my friend, come come come. Bekle bekle bekle, adam gel. Come come my friend.
Rammus.
Okay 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 okay.
Gel buraya.
Okay okay.
Aldım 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 aldım.
Tamam tamam tamam, götür bizi götür bizi.
Abi gidiyoruz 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 gidiyoruz.
You're right.
İşte
Kanka Doğukan odada değil, Doğukan ciddi ya. Annem kızdı ona. Doğukan. Acı sıkıntı mı var senin ya?
Niye kat? Dur bekle. dokuz yüz abone olduğu zaman on çarpı dört yüz ipi çekiliş yapacağım. E be aman bari seni bizi mi sikiyorsun ya? Niye yirmi dört saat yayın yapacağım? Yok kanka yirmi dört saat yayın yapamam. Ben biliyorsun sonra falan gitsem de. Ah! Ağzımdan ne çıktı benim? Eee Hokuşu, Hokuşu'ya gitsem ben Hokuşu. Hokuşu şey e, bizim mahallede yeni açılan Tintin dükkanı. Hokuşa. Benim çok işim var. Gerçekten çok işim var. Hokuşu'na yeni Tintin yemekleri, Belçika'da aklına gelecek her şey. <laughs> Lan yok değil, Hokushima. Hokushima. Merve Ece kıskanıyor mu? Çıldırıyor ya. Çıldırıyor ama nasıl çıldırıyor? Ee, mesela konuklardan kızımız gelirse çıldır. Bir de iki yanak verdi mi iyice çıldırır ve yengeniz bana iyice aşık olur. Erkeğine sahip çıkar. Erkeğine sahip çıktığı zaman daha çok aşık olur. Ha, beyin bedava kullanacağım bunu. Ya Mito! Ne yapıyorsun ya? Ayıp oğlum ayıp. Seni görüşeceğiz. Seni görüşeceğiz oğlum. Bu bir savaş. Yani girme oğlum sen. elli kişiyle saldıracağım sana bırakıp. Harika. Uh, kaldı yedi kişi. Kaldı yedi kişi. Koş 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 koş. Koş koş. Farenin yeri pisledi. Amına koyacağım. Farenin yeri Farenin yeri pisledi. Yeriniz kutlu olsun arkadaşlar. Nice nice seneler hep birlikte. Öpüyorum sizleri. Angel man, jingle bell, jingle man, monty monty get time, monty money. Hey!
Yeni yılın ilk bağışı benden olsun abi.
Vay vay vay, tanıttın mı? Bir şey geldim oraya.
Gel gel. İslam sen ne yapıyorsun? Bir dakika, yayından izlemem lazım.
Bu araba.
Yayından kesinlikle izlemem lazım.
Bu arabanın ben annesini annesini sikeyim.
Bak ya chat'te yüz kere pat patlayacak yazmışlar. Patlayacak, patlayacak. Niye chat'i okumuyorsun?
Ya dur sikerim, sinirliyim ya. Amına koyacağım böyle oyunu ya.
Bir daha izliyorum, izliyorum.
Sikerim bir daha turnuva giren amına koyayım.
Nasıl patladığını izliyorum.
Ya, ebesini sikeyim bu arabanın.
Herkes patlayacak yazıyor.